Evet, dünyanın en düzenli yayıncısı, içerik üreticisi geldi.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Günaydın mı desem, ne desem.
Minyonlar doldu.
Arkadaşlar selamlar, videoya hoş geldiniz. Sıralı maçtayız bugün, Popol'da orman yapacağız. Hadi bakalım, Popol orman yapalım. Az önce video dışı bir Y S S ile açılış yaptım da ikinci kez beni bezdirdi. Ya yorumlarda bir arkadaş var, sürekli Y S S nöbeti yazıp duruyor. Muhtemelen izleyecek bu videoyu. Kral, karakter o kadar rezil bir durumda ki. Yani benden yetenek olarak hani çok çok düşük rotasyon bilgisi bilmeyen adamlara karşı bile hiçbir şey yapamıyorum karakterle. İnan hani yapabildiğim maçlar illaki oluyor fakat hani onun yerine gidip Rafael Jungle yapsam yine aynı sonucu alacağım. Değişen bir şey olmayacak. Yani o yüzden karakter bir tık buff yiyene kadar sen Y S S nöbeti tutmaya devam edeceksin mecburen. Yapabileceğim pek bir şey yok. Saçma sapan şeyler yaşıyorum. İlk denediğimde bugünkü haricinde bir ve dokuz atmaya çalıştım. dört kişi fitlerken atamadım. dört bronz bir M V P ile maçı kapattım. Okey dedim, olur. Bir tane daha şans vereyim.
Geri çekil.
Şans daha verdim. Bu sefer rotasyon atamıyorum yani.
Tamam.
Ciddi ciddi rotasyon atamıyorum karakterle. Ormana vurma hızı olsun, karakterlerle fight hızı, engage olsun.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Çok kötü durumda karakter. Mobile Legends sana buff getirir mi bilemem. Evet, ne oluyor şu anda? Arkadaşlar büyü direnci, Midas tarzı kanser bir build yapacağız. Gıcık tarzda oynayacağız.
Toplan!
Ne oluyor kanka? Şu an ne yapıyorum mesela? Kessenize şunu.
Toplan!
Öldün ki.
Saldır!
İnanıyor mu şu an burada yaşayacağımı?
Düşman katledildi. Toplan!
Darlayın kanka, darlayın. Bilerek girdim.
Düşman katledildi.
Güzel. Darlamak için, kanserlemek için giriyorum bu şekilde. Gel.
Toplan!
Gel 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 gel. Turtle gel. Turtle gel. Çabuk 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 çabuk. Çabuk, nefes aldırmamamız lazım. Bak köpek ölecek.
Toplan!
Bakın. Köpeği tanklıyor.
Takım arkadaşın katledildi. Toplan! Takımın kaplumbağayı katletti.
Biz burada bir şey alırken birileri yukarıda bir şey verirse olmaz. Neyse camplere dönelim. Rotasyon atalım yukarıya doğru. Orman şeyi girmedim bu arada. İkinciden market girdim. Ya zaten bunu Popol O T P'ler, globaller de yapıyor bu taktiği. Çok gıcık bir taktik.
Solo queue'da özellikle böyle hard maçlarda falan çok tilt ediyor rakip ormancıları bu taktikle. Popol main'ler. T R'de var böyle birkaç tane Topat gibi Popol oynayan arkadaş. Rakibe geliyorlar. Sezonlardır var yani, yeni çıkmış bir şey değil. Aa, bizim mavi gitmiş. Fırsattan istifade birileri bizim maviyi götürmüş. Geliyorum yukarı doğru. Ne oluyor orada?
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Düşman ikide iki attı.
Hepsini keseriz. Hepsini keseriz.
Düşman seri katile bağladı.
Hepsini keseriz. Tamam, bu da öldü. Öldü. Öldün. Bırak, alma kili.
İkide iki.
Heh. Vur şimdi kuleyi. Şu kuleyi bir açalım.
Bir kuleyi yıktın.
Mid'de Silvan'la T R kasıyorum. Moruk demiş. Tilt olmuş herhalde ama Silvan'la şu an oyununu oynuyor bence ya. Laf atılmaması gerek Silvan'la. En azından bizim Pars'ta gibi gibi gidip şey yapmamış çocuk. Buna da bir kitle kontrol. Güzel. En azından Pars'ta gibi gidip şey yapmamış eleman.
İkide iki.
Kes kanka, bunu da öldü bu. Şey yok, köpek öldü.
Takım arkadaşın katledildi.
Köpeksiz <laughs> mızrak atıyorum.
Düşman katledildi.
Parsa'nın item tamamen yanlış yani. İstersen Silvanna'yı bize ver, Parsa'yı alabilirsin. Hiç sıkıntı değil.
Saldır!
Hiç önemli değil bu arada.
Takımın bir kule yıktı.
Turtle'a geleceğim.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Orada yanlış kilitledik. Kes şunu, kes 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 kes.
Durdurulamıyor.
Kes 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 kes. Biz Midas'ı boşalmadık kardeşim. Kes.
Düşman katledildi.
Devam et. Biz bu build'i boş yapmadık. Hayırdır? Gel benimle. Karşıda A P gördüğünüzde yapın bu taktiği. Gus, Amon. Yapıştırın baba. Affetmeyin.
Takımın bir kule Düşman yıktı. Seri katile bağladı.
Yapma.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Gel benimle. Gel peşime.
Ezip geçti.
Gel peşime. Kes bunu. Tamam, öldü. Kes onu. Sen de kalsın ki.
Düşman katledildi.
Devam et buna da.
Buraya kadar.
Devam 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 devam.
İkide iki.
Full baskı. Full baskı. Nefes aldırma.
Y S S alsaydım şu an maçı kaybediyordum bu arada. Net. Harbiden net. Çok sıkıntı yaşıyordum ya da. Y S S beni gerçekten çok tilt etti ya arkadaşlar. Aslında duvar rüzgarı alınacak bir maç değil. Karşıdaki A D carry çok öne geçerse diye böyle bir build yapmış globaldeki arkadaşın teki. Ha neyse auto build çıkalım geçelim. Hem de sizlere de göstermiş olayım. Normalde şu anda umutsuz kalsam çok daha yerinde olabilir ama tarz şeylerde deneyebiliriz. Çok fazla gold'umuz var neticede. Böyle bir red alalım. Arkadaşlar bu meta beni çok geriyor. Ses tonumdan anlıyorsunuzdur. Birazcık tabii uykusuzluktan dolayı da ses tonum böyle ama.
Takım arkadaşın
Yeni uyandığımdan dolayı pardon. Ama sadece ondan kaynaklı değil. Bennett'cim geçeceksin kardeşim o işi. Yatacaksın aşağı.
Bu çok iyiydi. Takım arkadaşın katledildi. İkide iki.
Gel buraya gel. Gel. Hiçbir şey yapamazlar biliyor musunuz şu anda bana? Hiçbir şey yapamazlar. Öldü o.
Düşman katledildi.
O da ölür, o da ölür. O da ölür. Vur onu da.
İkide iki.
Yürüyen tank ya resmen. Bu meta beni geriyor abi. Bir tane karakterin iki level'da yüzde ellinin üzerinde seksenin üzerinde hasar vurması beni yoruyor.
Takımın bir kule yıktı.
Kes kralım kes. Vur vur. Olduğun yerde vur. Savaşçı misali. A D C falan değiliz bir. Yapıştır. Biz A D C falan değiliz kardeşim. Vur. Geçen maçın oyuncusunu alıyorum ya.
Buraya kadar.
Oyna devam et oyna. Kovala şunu kovala. Kovala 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 devam et.
İkide iki. Üçte üç. Buraya kadar. Takımın bir kule yıktı.
Gel gel atla üstüme atla gel gel. Gel gel.
Takımın bir kule yıktı.
Kesersin belki. Kuleye vuralım. W'ye gidelim. Sezon beş yüz beşte win nasıl alınır adlı çalışma. Ultim gelecek. Bir tur daha devam. Bir tur daha devam. on dakikada bitirmeyelim maçı. Gel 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 gel. Ver baskıyı. Franco çekmesin yeter. Tamam öldü o. Devam et şimdi. Devam et şimdi. Köpek vur oğlum. Isır oğlum. Tut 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 tut. Kes oğlum bunu da. Kes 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 kes. Devam et. Karşı orman. Karşı orman ya. Bizim ormanı bırak. Gel baba karşı ormanı. Al her şeyi. Topla her şeyi baba. Topla topla topla. Rıza baba misali. Topla her şeyi. Al bunları. Ver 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 ver. Devam devam. Gel gel ulti geldi. Gel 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 ulti geldi. Ulti geldi. Ulti geldi. Vur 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 vur.
Vur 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 vur. Kafasına kafasına vur vur vur. Almayacağım Lord bu arada. Böyle oynamaya devam edeceğim. Alıyoruz Y S S'yi. Yok şöyle rotasyon, yok böyle rotasyon. Kes şu Franco'yu. Kes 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 kes. Yok bota git, yok tapa git. Yok carta curta git. Gusion gelsin Q bassın öleyim kanka.
Efsanevi.
Yok kankacığım, direkt bak bozuk çarı alıyorsun. Base atmana bile gerek yok. Rotasyona bile gerek yok. Bak şimdi buradan alacaksın Blue'yu. Tamam mı? Bu bize yeter. Nerede bu şey? Ver bakayım bunu da. Geliyorum geliyorum geliyorum. Lord'a gerek yok. Devam devam devam. Bas bas bas.
Düşman katledildi.
Tamam ver baskıyı. Ver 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 ver. Gel gel gel. Aynen aynen. Bak şu anda kesiyorsun bizim çocuğu. Gel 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 gel. Gel Beyze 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 kovala. Beyze kovala. Gir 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 gir. Beyze girin gel gel. Lan köpek öldü. <laughs> Bokunu da çıkartmayalım. Köpek geliyor. on saniye dayan. Benim duvar rüzgarım var. Hiç kullanmadım.
Takımın bir
Vur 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 vur. Ulti at ulti. Şunu bir kullanayım bir kere eline aynen. Derken maç bitti. Bir an önce bu karakter dengesizliklerine el atmaları lazım. Böyle olmaz. Tamam yani bu karakterler, bunun gibi böyle bir sürü karakter var. Bunlar güçlüyse diğerlerini de güçlü yapın bari, en azından onlar sırıtmasın yani. yüzde kırk dört hasar vurmuşum. yüzde kırk dört. Bu ne abi? Hasara bakar mısın? Dostlarım bugün ikinci maça geçemeyeceğiz. Çünkü ikinci maça geçersem videoyu gece izlersiniz. Uyku düzenim birazcık şey, karman çorman. Bir sonraki videoda bunun üzerine birazcık laflarım. Bak bir rahatsızlığım var da. Her neyse videoyu beğenerek bana destek olmayı unutmayın. Bu taktiği deneyin kanka. Easy taktik. Zaten e, normalde doğa rüzgarı yerine hani ilk iki item'ı çıktım ya ayakkabıyı saymazsak. Doğa rüzgarı yerine direkt umutsuzluk alacaktım bu maçta ama normalde tryhard maçlarda yapılan build bu şekilde. İsterseniz Ulu Ejder mızrağını, yani şu item'ı, bunun ismi değişmiş mi? Yok, aynı. Bunu isterseniz son item'da alıp e, şey yapabilirsiniz yani. E, umutsuzluğu önce alabilirsiniz. Dilerseniz umutsuzluğu önce aldıktan sonra karşı takıma göre bir zırh çıkabilirsiniz. Veyahut da Athena tarzı bir şey de çıkabilirsiniz. Tabii sizin oynadığınız maça göre değişiyor. Genel olarak bu bu şekilde. Hadi bakalım bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.